Ee, iyi günler. Benim adım Kqlısmacostur. Şimdi size bir efekt yapmayı göstereceğim. Blender Blender iki nokta altmış altı iki nokta altmış sekiz A. Evet. İlk önce iki boyutlu görme geçiyorum. bir beş. Buradan kameramız ve ışığımız şu an lazım değil. Ve, ve Shift S'ye basarak klasör cancel diyorum. Burada zaten görüyorsunuz. Ve buradan Add kısmına gelip Cube seçiyorum. Aa, ondan sonra bundan bir tane şu şöyle bundan bir tane kopya alıyorum. Yukarı doğru yukarı kaldırıyorum ve S'ye basıp büyütüyorum. Bu kadar yeterli. Ondan sonra bunda, ondan sonra bunu gelip yani, yani bu seçiliyken şu kısmına geliyorum ve tekstüreyi bir yapıyorum. Şu değil, bu değil, bunu bir yapıyorum. Karıştırma yani. Ve ondan sonra bunu hafifçe bir aşağı doğru eğiliyorum. Yani şöyle görün diye aşağı doğru indiriyorum. Tamam. Ondan sonra şu kutucuğa gelip anahtar kısmına geliyorum ve boolean kısmını seçiyorum. Seçtikten sonra Object modundan Cube sıfır sıfır biri seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi içine almış oldu. Dışarı çıkamıyor. Şöyle dışarı çıkamıyor. Ama ben bunun dış, içine değil, içine değil dışında olması istiyorum. O yüzden burayı da yani operasyon kısmında difference, difference kısmına geliyorum. Ve dışına almış oldu. Ve ondan sonra bu kutuyu bir kopyası da, bir kopya daha yapıyorum. Bak, bir, bir kopyası daha oluştu. Ve bunu biraz küçültüyorum. Bu kadar yeterli. Küçülttükten sonra S'ye basıp aa, bundan bir kopya daha alıyorum. Bundan da bir kopya. Tamamdır. Bunları aynen küçültüyorum. Şöyle. Tamam, bu iyi. Ondan bu, ondan bu seçilirken şunu kaldırıyorum buradan. Gördüğünüz gibi iki tane var. Tekrar düzelteyim. Heh. Şimdi bakalım hangisi hangisi etkiliyor.
Şeye basarım. Gördüğünüz gibi büyük olanı etkiliyor. Şunu. Kayboluyor yani. Ve küçüğü ne yapıyor? Hiç bat yapmıyor şu an. Ama da yapacak. Şimdi bu an şunun adı neymiş bakalım. sıfır sıfır iki. Bu kısma gelip sıfır sıfır ikiyi seçiyorum. Şimdi bakarım. Tamamdır. Şöyle yok. Ha, şöyle bakarım. Şunda bir bakarım. Tamamdır. Ondan sonra şu kutucuğu seçiyorum. Şunu ve A'ya basarak seçimi kaldırıyorum. Bize lazım olan şu nokta. Ve buradan Shift S'ye basarak Crosshair aktif ediyorum. Ve kutunun tam ortasına almış oldu. Ve ondan sonra Etten bir tane, yani siz burada istediğinizi, istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şunu seçiyorum. Şunu seçip biraz küçültüyorum. Ve ondan sonra ondan sonra şu ilk başta şu Shift'e basarak bir, yani bir, iki, üç. En son bu. En son bunu seçiyorum. Ama shift, Shift'e basılı tutacağım. bir, iki, üç. Bu kadar. En son bu. C T P'ye basıyorum. Ve burada ikinci kısmını seçiyorum. Gördüğünüz gibi takip ediyor. Şu alttakini alttakini bir renk verelim. Mesela yeşil, üsttekini de mavi diyorum. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Kameramızı getirip şuraya koyarım. Ee, sıfır. İki defa N'ye basıyorum. bir, iki. Rendeleyelim. Gördüğünüz gibi. Aa, bir dakika. Evet, geldim. Nerede kalmıştık? Ee, evet, şu. Rendelediğim zaman şu kutu görünüyor. Ve ben bu kutunun görünmesini istemiyorum. Bu nasıl olacak? Ben şu buradan bir tanesini seçip bir tanesini seçiyorum ve nerede? Ha işte burada. Buradan altı kısmına tıklıyorum.
Şöyle yapayım iyi, iyi görün. Evet, burada iki tane kameramız var. Bu iki kamerayı kapatıyorum. Ve görmeyecek bunu. Bir daha rendeliyorum. Gördüğünüz gibi. Ama şunu da görüyorsunuz ve bu da gör bu da görünmeyecek. Bu nasıl olacak? Bunu seçip hangisiymiş? İşte bu. Buna kamerayı kapatıyorum. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. Bir daha rendeliyorum ve gördüğünüz gibi. Ve ben bu iki kutucuya ya ben bu iki kutucu oku işaret etme, yani ok işlemesi istiyorum. Yani buna bana lazım değil, ok işlemesin diye. Bu da o kısmını da kapatıyorum. Ve buna ne kadar tıklayayım, yani buna ne kadar tıklasam da tıklayayım, tutmayacak. Ok bunu tutmayacak. Sadece bu. Evet, tutmuyor. Bu kadar basit. Şimdi şöyle yapalım, göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle yaparsak. Şöyle. Güzel ve pek yaptık. Ama şu lambalar, şu ışık sistemi, şunlar üstte olsa daha iyi olur. Evet. O nasıl olacak bir bakalım. Buraya seçip save basarım. Aa, nasıl olacak? Şöyle. Hangisi? Cümle sıfır bir. Bu hangisiymiş? Tutmuyor. Şuna bir açalım da. Tut la şuna. Ha. Şimdi şunları bir açayım. Hangisiymiş bir bakayım. Bu değil. Demek ki şu. Buymuş. Yani bu buna etki veriyor. O zaman buna üstteki etki verse daha mı iyi olur? Evet, buna üstteki etki verecek. O yüzden bunu seçip neymiş bunun adı? iki. Bunu seçip yavaşça şunu seçip bu, bu, bu biri şu biri iki yapıyorum. Ve diğerine bir yapıyorum. Ve bir daha seçiyorum. Şöyle bakalım. Ha. İyi oldu. Tam, tam iyi oldu. Tam istediğim gibi. Benim göstermek istediğim göstermek istediğim şey işte buydu. Tekrar şunları kapatayım. Okla kapatıyorum. Sadece bu.
Ondan sonra şöyle bir rendelemek için şu an şu bölümden alt kısımdan Cross Cross Sirece diyorum. Ve şu kısma tıklıyorum. Şu kırmızı noktaya tıklıyorum. Ve buradan aa, ve buradan I'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi işaretledi. Ve buradan bir yer seçip mesela altmışı seçip buradan aşağı doğru indiriyorum. Ve gördüğünüz gibi otomatik olarak kendine işaretledi. O zaman buradan tekrar üste girip bak yukarı doğru çıksın. Şimdi ise şunu biraz şimdi ise bir oynatarım. Şuradan oynatarım. Gördüğünüz gibi hop işte. İyi günler.